üç Aralık Dünya Engelliler Günü öncesinde Engelsiz Yaşam Fuarı başlıyor. T G R T Haber muhabiri Ahmet Yamaç şu anda fuarda ve sanatçı Metin Şentürk'le bu fuarı konuşacak. Evet Ahmet, Metin Şentürk'le birliktesin. Şentürk Dünya Engelliler Vakfı Başkanı olarak neler yapıyor sizden alalım.
Evet Şeyda, senin de söylediğin gibi Engelsiz Yaşam Fuarı başladı. Engelsiz Yaşam Fuarı'nda farklı etkinlikler düzenleniyor ama en önemli nokta Dünya Engelliler Birliği'nin kurulması. Metin Şentürk bu vakfın kurulmasına öncülük edecek isimlerden biri, eden isimlerden biri. Şimdi onunla konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bu vakıf? Bize bak bahsedebilir misiniz?
Efendim, Dünya Engelliler Vakfı, evet biz e, Ocak ayında, geçen Ocak ayında bu vakfı kurduk. Ve bu vakfın başkanı seçildim. Aynı zamanda Dünya Engelliler Birliği'ni kurmak üzere kurulduk biz. Temel amacımız buydu. Dünyadaki altı yüz milyon engelliyi bu potansiyeli güçle buluşturacağız ve inşallah e, bu gücü e, kendi yaşamlarını kolaylaştıracak bir güç haline getireceğiz. Ülkemizde de dünyada da e, çok önemli yapılan şeyler de var, yapılamayan şeyler de var. Şimdi e, tamamen Birleşmiş Milletler'in Engelliler Sözleşmesi ve yine Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz seksen iki Engelliler için Dünya Eylem Planı referans alınarak yapılmış bir çalışmadır, başlatılmış bir çalışmadır. İnşallah Türkiye, İstanbul'da bu birliği Mart ayında kırk iki ülkeyi Türkiye'ye davet ederek genişletilmiş sempozyumu ve çalıştayıyla başlatıyoruz. Yine önümüzdeki yılın Aralık ayında da bu birliği, Dünya Engelliler Birliği'ni Türkiye İstanbul'da kurmuş olacağız.
Peki bu vakıf kurulacak, birlik kurulacak. Birliğin amaç yapacağı işler neler olacak? Sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı kapsayacak tabii ki.
Elbette bu vakıf kuruldu zaten. Bu vakıfın projesidir. Dünya Engelliler Vakfı'nın projesidir Dünya Engelliler Birliği. Bu proje kapsamında e, bizim tabii ki dünyadaki tüm e, S T K ağını, çünkü Birleşmiş Milletler Engelliler Sözleşmesi ve Eylem Planı diyor ki e, S T K ağını dünya genelinde oluşturun. Biz bu oluşuma katkıda bulunmak ve bu oluşumu sağlamak üzere kurulduk. Yani kendi başımıza biz bir birlik kuralım, işte biz kafamızda şöyle bir oluşum yapalım, böyle çıkmadık yola. Bunu zaten belirlemiş olan, referans aldığımız bir Engelliler Eylem Planı var Birleşmiş Milletler'e dair ve yine bir e, e, Engelliler Sözleşmesi var Birleşmiş Milletler'e dair. Zaten ben bu bağlamda bir buçuk ay, iki ay önce Sayın Başbakanımızın da destekleriyle New York'a Engelliler Sözleşmesi'ne taraf olan ülkeler toplantısına gittim ve böyle bir birliği kuracağımı Birleşmiş Milletler nezdinde Genel Sekreterlik e, düzeyinde görüştük. Oradaki yüz iki yüz üç ülkenin katılımcısı vardı ve bütün bu katılımcılara bunun briefini verdik. Döndük. Şimdi de ülkemizde bu işi hazırlıyoruz. Bütün engellileri ve yetkilileri bu gücün ve bu onurun ortağı olmaya davet ediyorum.
Siz bu işin bir yandan reklamını da üstleniyorsunuz bildiğim kadarıyla. Geçenlerde Ferrari ile bir hız rekoru kırdınız.
Evet.
Bundan sonra var mı yeni rekorlar, yeni projeler?
Benden her an bir şey çıkabilir. Onun için siz beni takip edin, duyacaksınız.
Her an her şey çıkabilir diyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Bir de televizyonculuk evet. boyutu var işin. Yakında televizyonda haber sunacaksınız galiba.
Evet, bu pazartesi günden itibaren Kanal yirmi dörtte akşam haberlerini benim gözümle, benim gözümden izleyecek, benim yaklaşımımla seyredeceksiniz. Onu da bir bakalım nasıl olacak.
Peki nasıl evet. olacak haberleri okumanız falan?
Gayet güzel.
Prompter,
Prompter koydum, biraz büyük yazdırdım. <laughs> Öyle olacak.
prompterla
<laughs> Daha ziyade ezbere dayalı, dayalı belki Braille alfabesiyle alınmış notlar ve reji üçgeniyle halledeceğiz. Ama e, bütün mesele e, burada bitecek.
bütün her şey sizde. Peki bu hayat enerjisinin sırrı nedir?
Evet.
Bir sır.
Hayat enerjisinin sırrı nefes alıp verdiğiniz her anın değerini bilmekten geçiyor. Çünkü yaşadığımız e, anların değerini bilmeliyiz. Hayat çok güzel bir süreç. Çok planlamanıza gerek yok. Çünkü her şey planlandığı gibi olamıyor. Sadece hayatınızın değerini bilin. Bana bazen soruyorlar ya niye kendinle dalga geçiyorsun? Ben de diyorum ki ben kendimle dalga geçmiyorum. Ben hayatla dalga geçiyorum. Aksi takdirde hayat benimle dalga geçebilir. Dolayısıyla bunun önüne geçmenin yolunu buluyorum. Hayatı seviyorum. Doya doya yaşamak istiyorum ve bütün engelli kardeşlerime buradan bir çağrıda bulunayım. Bu üç Aralık Dünya Engelliler Günü olması münasebetiyle bütün etkinlikler inşallah amacına ulaşır ama bütün etkinliklerin amacına ulaşması için ailelerin yavrularını sokağa çıkartması gerekiyor, engelli yavrularını, engelli kardeşlerimizin de sokağa çıkmak için gönüllü olması gerekiyor. Yerel yönetimlerinde çocuklarımızın, engellilerimizin sokağa çıkabilmesi için sosyal düzenlemeleri yapması gerekiyor. Bu anlamda herkesi bu duyarlılığa davet ediyorum. Ama en önemlisi engelliler, lütfen aileler ve sokağa çıkın, sokağa çıkartın çocuklarınızı.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Yeni <clears throat> siyasete atılma durumunuz var galiba, milletvekili adaylığı.
Evet, yeni seçim, önümüzdeki seçimlerde böyle bir adaylık e, düşünüyorum. E, düşüncelerimi gerçekleştirebileceğim, bu partiler üstü bir meseledir bu. Düşüncelerimi gerçekleştirebileceğim bir zeminde ve bir zamanda olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah hayırlısıysa hem ülkemize hem benim adıma faydalı şeyler yapacaksam inşallah nasip olur.
Peki bağımsız mı olacaksınız, bir partiye girmeyi düşünüyor musunuz? Veya tekliflere nasıl bakıyorsunuz?
Ben şu anda her şeye açık vaziyetteyim ama açık söylemem gerekirse ben şu anda AK Parti hükümetinin engellilerle ilgili yapmış olduğu tüm çalışmaları çok başarılı ve çok anlamlı buluyorum. Bu sebeple bu çalışmaların içinde olmam gerektiğinde ya da olmam uygun görülürse o çalışmaların mutlaka içinde olurum.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Engelsiz Yaşam Fuarı'ndaydık. Dünya Engelliler Vakfı Başkanı Metin Şentürk konuğumuzdu. Engelsiz yaşamı konuştuk kendisiyle. Bir yandan da milletvekili adaylığını sorduk. Önümüzdeki seçimlerde milletvekili olmayı düşünüyor. Bakalım onu meclise nasıl renk katarken göreceğiz Ceyda.
Evet, Engelsiz Yaşam Fuarı üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne dikkat çekiyor. Arkadaşımız Ahmet Yamaç da bu fuar kapsamında sanatçı Metin Şentürk'le konuştu.